Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün de sizlerle birlikte kuru incir dolması yapacağım. Burada benim bir paket e, kuru incirim var. Şimdi ben bunları hemen bir suya ıslatıp geliyorum. Evet, ben şimdi incirlerimi güzel yıkadım arkadaşlar. Şimdi de üzerine şöyle çok sıcak olmayan ama e, çok ılık da olmayan bir su koyuyorum. Tamamdır. Şimdi bunlar yaklaşık şöyle yarım saat bir saat kadar bu suyun içerisinde bekleyecekler. E, bu işlemi haşlayarak da e, daha zamandan tasarruf edenler de var aslında. Daha o şekilde de yapılabilir. Ama eğer ki vaktiniz varsa da bu şekilde de bekletebilirsiniz. O halde bir saat sonra görüşürüz. Evet, şu anda incirlerim buradalar. Onlar ıslanmaya devam ediyorlar. Bir beş dakikası falan kaldı. Şimdi ben hemen iç harcını hazırlayacağım. Ee, burada benim yaklaşık on on iki adet kadar galiba cevizim var. Ben bunları böyle iri iri bir şekilde bu hale getirdim. Şimdi bunun içerisine bir tatlı kaşığı toz şekerimi ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da içerisine şöyle döke saça <laughs> tarçınımı ilave ettim. Bunu şöyle güzel bir karıştıracağım. İç harcım hazır arkadaşlar. Şimdi hemen ben bir incirlerimi halledip geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi incirlerimi artık halledebiliriz. Şuradan bir bıçak alıyorum. Önce şöyle incirimin baş kısmını kestim gördüğünüz gibi. Sonra bunu şöyle el yardımıyla ortasını açtım arkadaşlar. Şuradan hemen içerisine bu cevizli harcımı şöyle güzelce şu şekilde içerisine aynı dolma doldurur gibi doldurdum. Şöyle hemen tencereme diziyorum. Yine aynı şekilde şu baş kısımlarını keserek incirlerimi şöyle biraz açıyorum. Şöyle alacağım. İncirlerimi yine aynı şekilde dolma doldurur gibi doldurdum. Aynı işlemi hepsi bitene kadar tekrarlayacağım. İncirlerim bu arada çok güzelmiş.
Siz kişi sayısına göre incirleri çoğaltabilir ya da azaltabilirsiniz. Evet, ben şimdi dolmalarımı güzel doldurdum arkadaşlar. Burada da bir çay bardağı benim şekerim var. Şimdi ben bu şekeri incirlerimin üzerine şu şekilde döktüm. Bu kadar yeterli gibi aslında. Bir çay bardağından biraz eksik bırakacağım arkadaşlar. Şu kadar, çünkü incirler zaten tatlı. Çok baysın istemiyorum. Şimdi hemen size farklı bir nokta söyleyeceğim. Buna çok şaşıracaksınız. Normalde biliyorsunuz ki incire aslında suyla yaparlar ama ben hem su hem sütle yapıyorum. Bir çay bardağı sütümü ekledim. Hemen bir çay bardağı da normal suyumu ekledim. İşlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi hemen incirlerimin ağzını kapattım. Hemen pişmeye gidiyoruz. Sütlüyü kesinlikle deneyeceksiniz, emin olun. Evet, şu anda benim incir dolmalarım hazırlar. Efsane görünüyorlar. Bir tanesinin tadına baktım ben. Gerçekten çok lezzetli olmuştu. Bu sütle olan tarifimi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle yaz aylarında böyle dondurmayla efsane olur. Şimdi ben videoyu kapattıktan sonra hemen dondurmalarımı çıkarıp bu incir dolmalarımla ikisini birlikte afiyetle yiyeceğim. Umarım sizin de severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.